Yam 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 yam.
Evet dostum. Ne yaptım? O kılıncı elinden çek yoksa seni öldür. Onu çek.
Yeah.
Vurdum arkadaşlar, yere düştü. Ne bakıyorsun oğlum? Evet arkadaşlar, bugün dostumla beraber V R oyunu oynuyoruz. Dostum. Hayır. Hayır dostum. Hayır. Dostum ne yapıyorsun? Artık oyuna başlayabilir miyiz gidip?
Bak dostum da.
Bekle şunları da alayım.
Dostum şuradaki oku alsana.
Aldım. Ah, bir tanesini envantere koyma. Al bunu. Bir tane envantere koymam lazım. Bekle dostum. İlk şunu atalım, bir tane de şey alalım. Dostum sakın sen buraya girme, tamam mı? Bana bir tane yok lazım ya. Heh, tamam aldım.
Yedekten şöyle bir tane alayım.
Şunu da al.
Ben yedekten nasıl alacağım ya?
Şunu da al. Dostum hadi gel artık gidelim. Ah, ah, ah. Girdik arkadaşlar şu an. Dostumla beraber şeyler, goblinlerle savaşacağız. Dostum. Görüyor musun bunları? İşte bizim bunları kesmemiz lazım dostum. Evet, dostumla beraber gidiyoruz arkadaşlar. Dostum önden önden erkek gibi koşuyor. Öldür lan. Dostum beni öldür. Beni kurtar. Dostum! Dostum beni kurtar.
Dostum bir dakika dur.
Aa!
Dostum hepsi bana sataşıyor.
Aa, çünkü sen kaldın burada sadece.
Öldüm ben.
Ay dostum da öldü. Hmm, aa, mala bak mala. Hmm, tamam buradan en baştan başlayacağız gene galiba. Ah dostum. Hmm, oh be. Dünya varmış. Dostum bir bana bak. Bana bir tane tip.
Dostum bir dakika okuma.
Oh. Aa, bize yok mu? Bize yok mu kutu? Hmm, bekle ben çalarım.
Bakalım bu ne? Bu ne bir dakika.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Bu ne lan bir dakika.
Oh, oh, bize yok mu? Kafam içine girdi dostum ya.
Sen şunu.
Dostum.
Dostum.
Dostum oyunu ikimiz başlatalım bence. İkimiz oynayalım.
Dostum baksana. Dostum bana çabucak bak.
Evet dostum başlattım.
Dostum.
Dostum bu adam kim?
Dostum o topçukları bana ver.
Hayırdır abi siz kimsiniz? Hayırdır?
Dostum.
Siz kimsiniz? Hayırdır? Hayırdır oğlum?
Dostum, dostum bir tane keltoş kafalı geldi.
Bir tane ok alalım. Bak bunu envanterimize direkt attık.
Aa iki tane aldılar ha.
Ama bunu da alalım. Hmm. <laughs> Dostumu dayak manyağı yapıyorlar. Dostum dayak manyağı olmuşsun gör bak. Bakıyorum. Dayak manyağı yapmışlar sana. Dayak manyağı.
Oha değiştirdim o kaldım.
Of, burada bir tane daha kılıç varmış. Hele at şunu.
Arkadaşlar bu sefer ölmeyeceğiz.
Dostum inşallah.
Amin de.
Dostum at şunu. Hele ben oku elime alayım. Ben okula oynayacağım. Hadi.
Bırak.
Açın açın açın. Ah. Gelsene şerefsiz.
Oy.
Şerefsiz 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 şerefsiz. Dostum bak şimdi ne yapacağım iyi izle. Evet, tamam biz oyunu arkadaşlar V R'dan oynuyoruz şu an. Evet dostum. Dostum belli etmek için dostum yanıma gel. Ah dostum oyun başladı bile ya. Heh, tamam.
Dostum gelse, dostum bir gelsene yanıma.
Dostum bak. Aa, ellerime bak ellerime. Allah. Bak ne yapıyorsun lan? Yap bir daha. Neyse tamam. Şimdi gidebiliriz. Dostum ne yapıyorsun Allah aşkına? Oradan gidecek. Aa kafayı vurdum dostum sana sana.
Dostum siz hemen ölüyorsunuz ki.
Ah, al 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 al. Ben ölüyorum mu dostum? Bu şerefsizler ölüyor. Aa bak gene öldü bir tanesi. Dostum gel. Aa! Aa! Dostum yardım, yardıma gel oğlum. Şerefsiz. Dostum. Aa!
Dostum şuradan buraya.
Aa, dostum beni kurtar. Aa! Ölüyorum. Kurtarsana lan şerefsiz. Şerefsize bak şerefsiz. Heh, tamam kurtardı beni şimdi. Evet. Dostum yürü gidelim. Şerefsize bak. Git oğlum. Yürü git lan sen. <laughs> Açın oğlum kapıyı. Açın da. Oğlum gelsene sen şu. Şerefsiz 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 şerefsiz. Bak buraya gelin. Evet. Benim fotoğrafım arkadaşlar böyleydi. O kostümü de arkadaşlar birazdan ben eve gidince onu alacağım arkadaşlar o kostümü gene. <laughs> Herkes saldırsın. Düşman saldır. Düşman saldır. Düşman saldır. Düşman saldır.
Düşmana geldiğini belli etme.
Düşman saldır. Ah, tamam. Ben yanlışlıkla buraya şeyler koyup koyup duruyorum. Bir şey olmaz. Bunu da patlatalım. Bunu da patlatalım. Bunlar kavanoz arkadaşlar bize para veriyor.
Oh my god.
Şimdi ya. Tamam. Bir tane silah varmış. Alayım şunu. Gerizekalı öldü bir tanesi. Dostum yürü biz. Biz arkadan gitmeliyiz. Ah. Haydi lan ne bakıyorsun? Dostum vur şunu. Hı. Şerefsiz. Şunu at. Kır şunu. Kır. Kırsan oğlum. Hı, tamam. Hı. Hı.
Öl lan. Beni kurtar lan.
Kurtardım dostum ben seni. Aa! Dostum! Dostum yanındayım şerefsiz. Aa, ölüyorum. Ölüyorum Fuat abi. Ölüyorum. Dostum. Dostum neyse. Bizim burada hiç kimsenin gelmemesi lazım derken iki kişi bile geldi.
Dostum. Dostum sana çok orijinal bir şey göstereceğim.
Oğlum şerefsiz onu ver lan o benim de.
Dostum.
Hmm.
Dostum çabucak gel. Sana çok orijinal.
Arkadaşlar ben bunu silleme, sillelemeyi seviyorum bakın. Şimdi iyi izleyin. Parmaklarımı görüyor musunuz parmakları?
Kırdım galiba. Ne bakıyorsun oğlum? Sen de şöyle devirelim. Yarım saattir şey yapıyorsun. Yeter lan. Yani böyle böyle geleceksiniz arkadaşlar bunda. Böyle. Aa, yanlışlıkla bir şey yaptım ben ya. Neyse boşver. Verici start. Başlatsanız oğlum maçı. Niye başlatılmıyor? Başlatsanız oğlum, niye başlatmıyor lan bu? Bozdunuz mu lan şerefsizler? Dostum ne yapıyorsun? Dostum ne yapıyorsun? Ah, neyse ben de burada oturayım. Dostum. Şunları at ya elimden. At şunu da. Dostumu bana arkadaşlar, şerefsiz dostum.
Dostum bir alma gelsene.
Aa, başlattım dostum oyunu. Basacağım. Ah, bastım tamam. Artık dostum. E...
Çabuk gel. Dostum seni bir sillelemem.
Dostum çak bana. Çak. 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 Aa, çak. Aa, dostum görünmez oldu. Arkadaşlar diğer videolarımızda da arkadaşlar ee, e, goril gorilla tag oynayabiliriz. İstediğimiz oyunlar oynayabiliriz işte. Dostum. Ah, orangutini ananasini. Tamam.
Aa dostum ben daha şey yapmadım.
Saldırın! Oğlum.
Ya dostum.
Dostum ya. Ne oldu? Hı. Dostum bekleyeceğiz arkadaşlar. Dostum gibi salaklığın oyundan V R gözünü kapatmış arkadaşlar. Haydır lan. Haydır. Hayır. Hayırdır lan. Haydır oğlum, siz kimsiniz? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Sen değil. Ee, tamam. Kim kaldı? Sen kaldın. Sen de. Tamam. Sen de. Aa, tamam. Bunu. Ah. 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 Vurma. Şeref. Bunu da canlandıralım şerefsiz. Ah, burada bir tane daha var. Ah, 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 ah. Yarram koptu yerimden. Ah. Ah. Evet arkadaşlar şu an ne olduğunu bilmiyorum. Farklı bir yere geldim. Bekleyin arkadaşlar, şuraya kameramı koyayım da. Evet tamam, koydum arkadaşlar kamerayı. Evet arkadaşlar burada çok zor. E, e, e. Çık şuradan. Arkadaşlar şu an nereye geldim bilmiyorum arkadaşlar. Gidiyorum şu an. Dostumu bulamıyorum. Böyle arkadaşlar adamlar buluyorum. Haydi oğlum siz kimsiniz? Ah, ah. Siz mi öldürdünüz lan dostumu? Arkadaşlar bunlar dostumu kaçırdılar ya. <laughs> Haydi oğlum içinden de geçebiliyorum. Oğlum maket koymuşlar ya. Aa burada. Aa burada da bir şey var. Koş.
Ben niye gorilla taktıydım? Bunlar niye böyle? Niye insan bunlar? İnsan dediğin gorilla tak olmaz. Hayır oğlum. Öldür ölün lan. Kesin bu da çıkacak. Kesin. Oğlum bana bak. Güzel biliyorum. Ay beni. Ne oluyor lan? Aa. Aa. Tamam. Çıktım. Biz nasıl, nereden gorilla taka dönüşeceğiz? Ana! Ah, ah. Bunu yüzme bilmiyorum Allah aşkına. Benim buraya mı soktunuz ya? Neyse. Git şuradan. Şuradan tıklayalım. Ah! Ah! Arkadaşlar ne oluyor? Ben de burada bilmiyorum ya. Şu görüyorsunuz mu? Nereye geldim ya? Yarım saattir şuradayız hala ya. Şurada şuradan abone olursanız Allah teşekkür ederim ya. Yarım saattir şuradayız arkadaşlar. Hareket de edemiyorum arkadaşlar. Çünkü bağlandım baksanıza. Bekle arkadaşlar, kamerayı şuraya atayım. Evet, abone olmayanları hemen böyle ham yaparım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Beni kaçıracak. Ay!